Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Hepsiburada'da kupon nasıl kullanılır ondan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey tabii ki de Hepsiburada'ya girdik. Hepsiburada'ya girdikten sonrasında üye olduk, giriş yaptık. Üye olup giriş yaptıktan sonrasında bir tane ürün seçtik. Hangi ürün istiyorsak fark etmez. Tabii bazen kuponların özel durumlarda kullanılma gibi muhabbetleri olabiliyor. Hemen burada kuponlarımıza bakalım. Bakın kuponlarıma tıkladım. Benim kuponum var mıymış? Yokmuş. Ama bazı kuponlar, bakın burada şifre girmemi istiyor. Hemen şifremi girip geliyorum. Hatta görünmediği için ekranda girebilirim gayet. Şifreme girdim. Bakın burada kuponlarıma tıklıyorum tıkladım. Kuponum gördüğünüz üzere benim varmış. Sadece şifrem girdi diye demiş. Mesela burada ne diyor? Ev tekstili ürünlerinde diyor. VIP case satıcısının tüm ürünlerinde diyor. Teleskop satıcısının tüm ürünlerinde geçerlidir diyor. Yani bunların durumlarını yaptıktan sonrasında bu kuponları kullanaraktan daha uyguna bir şeyler alabilirsiniz. Onu da şu şekilde sepetime girdim. Bakın kupon ekle var burada. Kupon ekle kısmında buna uygun kuponum varsa ekleyebiliyorum. Hemen kupon ekleye tıkladım. Buradan kupon yazıp tık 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 indirim kazanabilirim. Veyahut da buradan hop yanlış yere tıkladım. Hepsiburada tıkladım. Hesabıma geldim. Kuponlarıma tıkladım. Kuponu ürünlere git dedim. Ve bu şekilde de kuponumu kullanabilirim. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler.